Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Coğrafya Cepte tarafından hazırlanan TYT Coğrafya 40 Deneme kitabının soru çözümlerini yapıyoruz. Coğrafya Cepte kanalının içerik üretmeye devam edebilmesi için sizin desteğiniz çok önemli arkadaşlar. TYT Coğrafya 40 Deneme kitabını alarak hem deneme ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz hem de kanalınıza destek olabilirsiniz. Kitap isteği için videonun altındaki açıklamalar bölümünde WhatsApp numarasından bize ulaşabilirsiniz. İnsan doğa etkileşiminin 3 boyutu vardır. İnsanlar öncelikle doğadan etkilenir. Zamanla yaşadıkları doğal ortamın şartlarına uyum sağlar. Daha sonra da doğayı etkilemeye başlar. Yukarıdaki haritada gösterilen alanlardan hangisinde doğanın insan yaşamı üzerindeki olumsuz etkisi yanlış bir açıklamayla eşleştirilmiştir? 1 numaralı bölge düşük sıcaklıklar demiş. Grönland'ın da kuzeyi. Evet arkadaşlar, dünyanın en soğuk alanları arasındadır. Ve bu da insan yaşamını sınırlandıran, olumsuz etkileyen bir faktördür. Buna artı koyduk. Biz eksi olanı arıyoruz. Bolu şıkkında 2 numaralı bölge aşırı yağışlar demiş. Aman dikkat arkadaşlar, tundra iklim bölgesidir 2 numaralı bölge. Rusya'nın kuzeyidir. Tundra iklimi dünyada en az yağış alan iklimlerden biridir. Aşırı yağışlar zaten yok. 2 numaralı bölgede de düşük sıcaklıklar insan yaşamını olumsuz yönde etkilemektedir. Cevabımız Bolu seçeneğidir. Ceyhan şıkkında 3 numaralı bölge engebelilik demiş. Himalaya dağlık bölgesidir. Dünyanın en dağlık alanlarında ilk sırada gelir diyebiliriz. Denizli şıkkında 4 numaralı bölge yüksek sıcaklık ve kuraklık demiş. Evet, dünyada çöl denildiğinde bu kez ilk akla gelen bölge Kuzey Afrika çölleridir. Sahra bölgesidir. Bu da doğru. Edirne şıkkında 5 numaralı bölge yoğun bitki örtüsü demiş. Amazon ormanları belki de dünyada orman denildiğinde ilk akla gelen bölgedir ve o sık ormanlar insan yaşamını olumsuz yönde etkilemiştir. Cevabımız Bolu seçeneğidir. Hava kütlesinin içinde bulunan su buharının maksimum neme oranına bağıl nem denir. Bağıl nem hava kütlesinin yağış bırakma ihtimalini gösterir ve sıcaklıkla ters orantılıdır. Hava kütlesinin içinde bulunan su buharı diyor. Bu mutlak nemdir arkadaşlar. Normal havada bulunan mevcut su buharı. Mutlak nemdir. İşte bu mutlak nemin maksimum neme oranına bağıl nem denir. Yani havanın içinde su buharı ne kadar var? Bunun oran cinsinden %50'si mi dolu, %70, %80'i mi dolu? Bunun oran olarak ifadesine biz bağıl nem diyoruz. Bağıl nemin yüksek olması havanın yağışa yakın olduğunu göstermektedir. Yağışlı bölgelerde bağıl nem yüksektir gibi cümleler kurabiliriz. Ve dikkat, burada çok önemli bir cümle daha eklemiş. Sıcaklıkla ters orantılıdır demiş. Evet arkadaşlar, bir hava kütlesini soğutursanız hacmi daralır. Yani sıkışır, küçülür. İçindeki nemi taşıyamaz hale gelince de yağış oluşacaktır. Yani önce %70, 80, 90, %100 derken sonra yağış oluşacaktır. Sıcaklıkla ters orantılıdır. Çok önemli bir ifade.
Bağıl nem özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Adana şıkkında nemli hava kütlesinin bir dağ yamacı boyunca alçalması bağıl nemi azaltır. Nemli hava kütlesi dağ yamacı boyunca alçalırsa ısınır. Isınan hava genleşir. Genleşen havadan yağış beklemiyoruz. Bağıl nem azalır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Biz doğru olmayanı arıyoruz. Bolu şıkkında sıcaklıkları farklı iki hava kütlesinin karşılaşma alanlarında bağıl nem artar. Evet arkadaşlar doğru. Sıcaklıkları farklı iki hava kütlesi, mesela sıcak havayla soğuk hava geldi karşılaştı. O arada cepheler oluşmaktadır ve bu yağışlara da cephesel yağışlar diyoruz. Yani bağıl nem artmıştır, hava doymuştur, yağış oluşmuştur. Bu da doğru. Ceyhan şıkkında dinamik alçalıcı hava hareketlerinin görüldüğü alanlarda bağıl nem fazladır demiş. Alçalıcı hava yüksek basınç. Hava aşağı doğru iniyorsa ısınır. Hacmi genişler. Hacmi genişleyen bir hava kütlesinden yağış beklemiyoruz arkadaşlar. Hacmi daralan, sıkışan hava yağış bırakıyordu. Yani bağıl nem fazladır ifadesi yanlış. Bağıl nem azalır demesi gerekiyordu. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Aman ha unutmayalım arkadaşlar. Dinamik alçalıcı olsun, termik alçalıcı olsun. Yani alçalan hava kütlesi yağıştan uzaklaşır. Asla yüksek basınçta yağış oluşmaz. Alçalıcı hava eşittir yüksek basınçtı. Bunları sık sık söylüyorum, unutmayalım. Denizli şıkkında termik alçak basınç alanlarında bağıl nem fazladır demiş. Termik alçak basınç yani yükselen hava. Alçak basınç yükselen havaydı. Yükselen hava soğuyan havadır. Soğuyan hava daralan havadır. Daralıyorsa yağışa yaklaşacak. Bağıl nem fazla olacak. Doğru. Edirne şıkkında bağıl nemin fazla olduğu bölgelerde buharlaşma şiddeti azdır diyor. Evet arkadaşlar, bağıl nem fazla yani zaten hava doymuş anlamına geliyor. Böyle doygun bir hava su kaynaklarından çok fazla su istemez. Yani buharlaşma böyle alanlarda azdır. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Kimyasal çözünme kayaların sıcak ve nemli iklim bölgelerinde eriyerek ayrışmasıyla meydana gelir. Kimyasal çözünmenin yetersiz olduğu alanlarda toprak oluşumu zordur. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde kimyasal çözünmenin yetersiz olması toprak oluşumunu daha çok zorlaştırır? Arkadaşlar kimyasal çözünme için yağış lazım. Yağışlı iklim bölgelerinde kimyasal çözünme fazladır. Ve dikkat, kimyasal çözünme toprak oluşumu için de gerekli bir süreçtir. Eğer kimyasal çözünme yetersiz de toprak oluşumu zorlaşır. Mesela çöllerde toprak yoktur, kumdur daha çok. Çöllerde toprak oluşumunu zorlaştıran faktör kimyasal çözünmenin yetersiz olmasıdır. Bu bilgiyi de unutmayın. Bize de aslında tam olarak bunu soruyor. Aşağıdakilerden hangisinde kimyasal çözünmenin yetersiz olması toprak oluşumunu daha çok zorlaştırır diyor.
Yağışın az olduğu bölgelerde daha çok zorlaştırır. Çünkü o alanlarda kimyasal çözülme yetersizdir. Toprak oluşumu zordur. Biz çöl bölgesi arıyoruz. Batı Avrupa oldukça yağışlı bir bölgedir. Eledik. Güneydoğu Asya dünyanın en yağışlı alanları arasındadır. Muson Asyası olarak bilinir. Eledik. Orta Afrika. Aman dikkat arkadaşlar, Afrika deyince aklınıza hemen çöl gelmesin. Afrika'nın kuzeyi çöl. Orta Afrika ise ekvatoral iklim bölgesidir. Dünyanın en yağışlı alanları arasındadır. Bunu da eledik. Denizli şıkkında Orta Avustralya demiş. Evet, Avustralya büyük bölümü çöl olan bir bölgedir, ülkedir. Orta Avustralya'da çöldür. Batı Avustralya'da çöldür. Dolayısıyla kimyasal çözülme yetersizdir. Burada fiziksel çözülme daha fazladır. Yani günlük sıcaklık farkına bağlı olarak kayaların çatlaması, ufalanması fiziksel çözülme. İşte Orta Avustralya'da yani çölde fiziksel çözülme daha fazladır. Kimyasal çözülme azdır. Bu da toprak oluşumunu zorlaştıran bir faktördür. Cevabımız Denizli seçeneği. Edirne şıkkında Güney Amerika'nın kuzeyi demiş. Güney Amerika'nın kuzeyi Amazon bölgesidir. Ekvatoral iklim bölgesidir. Çok fazla yağış almaktadır. Kimyasal çözülme de fazladır. Aşağıdaki haritada bazı merkezler numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Haritada işaretli alanların hangisinde kaynağını yerin derinliklerinden alarak oluşan jeolojik doğal afetlerin görülme ihtimali daha azdır? Jeolojik doğal afetler, yerin iç yapısıyla ilgili olan doğal afetler, deprem, volkanizma ve depremle volkanizmaya bağlı olarak oluşan tsunami'dir arkadaşlar. Deprem, volkanizma, tsunami. Hangisinde daha azdır diye soruyor. Hemen deprem ve volkanizma haritasını şöyle sağ tarafa açalım. Bakın arkadaşlar 1, 2 ve 5 numaralı bölgeler Pasifik kıyısındadır. Yani Büyük Okyanus ateş çemberi içinde yer almaktadır. Depremler, aktif volkanlar, dünyada jeolojik olarak en hareketli alanlar Pasifik kıyılarıdır diyebiliriz. Dolayısıyla bunları eledik. 3 ve 4 kaldı. 4'e dikkat etmenizi istiyorum. 4 gözden kaçan bir yerdir. Afrika'nın doğusu da tektonik açıdan hareketli bir yerdir. Orada levhaların birbirinden ayrılma hareketleri yaşanıyor. Hatta orada büyük bir rift oluşmuş, yani yarık oluşmuş. Doğu Afrika'da aktif volkanlar da var. Dolayısıyla jeolojik doğal afetler görülebilir. 3 numaralı bölge ise fay hatlarına uzaktır. Jeolojik doğal afetlerin görülme ihtimali en az olan bölgedir. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Önceden kasaba olan bir yerleşim birimi kısa süre içinde hızla göç alarak büyük bir şehir haline gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu yerleşim biriminde kısa süre içinde meydana gelen değişimin sebeplerinden biri olamaz diyor. Adana şıkkında zengin yeraltı kaynaklarının işletmeye açılması. Bu olabilir arkadaşlar. Bunu artı koyuyorum. Zonguldak mesela Önceden bir kasabayken taş kömürü yataklarının bulunmasıyla birlikte hızla gelişmiştir ve bugün taş kömürü ocakları bulunmaktadır. O yüzden oraya demir çelik fabrikaları gitmiştir, kurulmuştur. Dolayısıyla madencilik dendiğinde akla ilk gelen alanlardan biridir. Bu doğru. Bolu şıkkında doğal ve beşeri turizm varlıklarının verimli bir şekilde kullanılmaya başlanması demiş. Evet, olabilir arkadaşlar. Plajlar olabilir, yaylalar olabilir ya da kültürel bir miras olabilir. Antik kent çıkmıştır oradan. Yani bunun gibi beşeri ve doğal varlıklar, turizm potansiyeli olan varlıklar bir bölgenin hızla gelişmesini sağlayabilir. Buna da artı koyduk. Ceyhan şıkkında elverişli iklim koşullarına sahip olması diyor. Arkadaşlar bu olamaz. Zaten iklim kısa sürede değişen bir özellik değildir. Yüzlerce yıldır bir yerin iklimi aynıdır. Mesela Akdeniz yüzlerce yıldır Akdeniz iklim özelliği gösterir. Karadeniz yüzlerce yıldır Karadeniz iklim özelliği göstermektedir. Yani bu kısa süre içerisinde bir bölgenin gelişmesinde etkili olacak bir özellik değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Denizli şıkkında ekonomik teşviklerle sanayi bölgesi haline gelmesi olabilir arkadaşlar. Bazı bölgeler ekonomik açıdan teşvik kapsamındadır. Hızla gelişebilir. Daha sonra da o bölge hızla nüfus alarak yoğun nüfuslu bir bölge haline gelebilir. Buna da artı koyduk. Edirne şıkkında ulaşım sistemindeki gelişmelerle önemli bir kavşak haline gelmesi. Evet, bir bölgede ulaşımın gelişmesiyle birlikte sanayi ve ticari faaliyetler de gelişebilir. Bu da hızla o bölgeyi geliştirebilir. Buna da artı koyduk. Az önce söylediğimiz gibi cevabımız Ceyhan seçeneğidir.